Merhaba arkadaşlar, biz yine Kerem'le sizler için hazırlık yaptık ve bir deney daha yapacağız. Evde bir asetonumuz vardı. Şöyle gördüğünüz gibi daha güçlü formül diyor. Ee, şimdi köpüğümüz var. Şimdi bu köpüğümüzü alacağız.
Pek uyuyor.
Biz... Ha, köpek mi uyuyor? Tamam, bu deneyi sessiz yapayım. Bir bardağımızın içinde ee, asetonla çözeceğiz. Şimdi ben suyun içine attım. Burada biraz sıcak suyumuz var. Gördüğünüz üzere hiçbir değişiklik yok. İlk önce ne yapıyoruz Kerem? Tabağımızı sıcak suyumuzun içine koyuyoruz.
Koyuyoruz. Baba sessiz ol.
Peki, tamam, sessiz anlatayım.
Sessiz söyle.
Peki neden sıcak suyun içine koyuyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Elimi seçin.
Çünkü laboratuvar tipi bir aseton kullansaydık direkt bunu çözebilirdi. Ama bizim evimizdeki aseton çok derişik olmadığı için, laboratuvar tipi teknik tip olmadığı için biz biraz sıcak suyla onun etkinliğini arttırmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Birazcık asetonumuzu koyduktan sonra bundan sonrası Kerem de küçük küçük parçaladığı köpükleri atacak. Büyük parçaya atmıyoruz. Küçükleri atalım bakalım.
Parçalayalım biraz daha. Hemen çabuk eridi o da.
Eridi mi?
O, o da yanlışlıkla düşmüştü ama eridi o da, değil mi?
Ha, dışarıya attın. Evet, o da orada dursun, bakalım eriyecek mi? Suyun içine düşmüş bir tane. Köpükleri görüyor musun?
Hı?
Hadi at bakalım bütün küçükleri. Ben de yardım edeyim sana biraz.
<laughs>
Vay canına, asetona bak. Şöyle birkaç tane de suyun içine atalım, bak görelim. Şimdi hepsini asetona atabiliriz artık. Suyun içinde var. Gördüğünüz gibi suyun içindekinde bir köpük yok ama asetonun içindekilerde bir köpük var. Keremciğim, parçaladığımız yeterliydi ya. Deneyi uzatmak mı istedin?
Hı hı.
Peki. Bu deneyleri evde herkes yapmalı mı Kerem?
Hı hı.
Ne işe yarar? Deney yapmak ne, ne sağlar ki?
Çok mutlu olmasını sağlar.
Çok mu mutlu olmasını sağlar? Peki böyle kirletince anneler çok mutlu olur mu?
Hı hı. Hayır.
O yüzden ne yapmamız lazım?
Az kirletmemiz lazım değil mi? Deney sonrasında toplamamız lazım. Evet, doğru söylüyorsun. Bakın nasıl minik minik oldu. Kerem şimdi yeni köpükler attı. Ve gördüğünüz gibi suyun içindekilerde hiçbir değişiklik yok. Kerem'in attığı ilk orada, attı da orada. Şimdi bakalım. Kerem'in yeni attıklarını da eritebilecek mi? O kadar güçlü mü? Biz şimdi hazırlık da yaptık. Gözlüğümüz giyildi. <laughs> Bu nasıl bir gözlük takmak ya? Şöyle he. Eldivenimizi giydik. Köpüğümüz iyice eridi. Bakın o erimeyenler burada. Eriyen de burada. Şimdi bu eriyen artık erimeyecek bunlar. Şöyle bir top yapacağız biz bunu. Kerem'le yaptığımız origami basket potasında bunu oynamayı düşünüyoruz. Bu eridi. Bunu top yaptıktan sonra Kerem şimdi eline alacak ve top yapacak. Ee, kanalımızda görebil-, bulabilirsiniz. Kağıttan yapılmış origami basket potamızda kullanmak için topa çevirdik arkadaşlar. İsterseniz renklendirebilirsiniz. Bunu bir süre daha kurumasını bekleyin.
Baba alabilir miyim?
Sonra oynayabilirsiniz.
Baba, baba alabilir miyim?
Aseton uçtuktan sonra zaten bir sıkıntı kalmayacak.
İniyor havası.
Deney yaptığımız eldivenleri de bu aralar tabii eldivenler çok fazla. Kaldırabilirsin. Oyuna dönüştürdük. Atmadan önce ben şişirdim.
Baba iniyor.
Bir gülen yüz yaptı. Evet iniyor. Bir bakayım. Hey dostum, neden iniyorsun? İnmese biraz oynardık. Ya da bant yakında olsaydı bantlardık, oynardık aslında. Al bakalım göster.
Aa!